Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Delikanlı merhaba. Ne kadar diyorsunuz buna?
7000 abi.
Yuh. Ne Allah Allah. Ya bu el kadar şey ne ara 7.000 lira oldu ya?
Abi avucun kadar telefona 5 katı diyorlar. Buna mı şaşırdın?
Ha, oradan bakınca da tabii sen haklısın. Bak yakışıklı kardeşim. Ben bunu iki tane delikanlının kaldığı bir bekar evine ev hediyesi olarak alıyorum. Yani çok alengirli bir şey olması gerekmiyor. Böyle birazcık daha fiyatı uygun bir şeyler bakalım. Olur mu? Hadi bakalım.
Şimdi bak. Sen bana bunun en büyüğünden veriyorsun. Çamaşır, kurutma, bulaşık ondan veriyorsun. Lan bir de yengen ne istediydi? Heh, Türk kahvesi makinesi. Oğlum çok tembihledi beni ya. Kesin al dedi. Türk kahvesi makinesi çok önemliymiş ha. Almadan gelme dedi. Vallahi beni eve almaz. Kızı da sana vermez ha. Uyandırayım yani.
Oğlum koy oraya bir tane Türk kahvesi makinesi. Çok pardon.
Bak işine bak. Nasıl? Güzel alet değil mi?
Ha, çok güzel. Sen de maşallah vallahi dükkanın tamamını aldın neredeyse. İşin gücün yerinde herhalde. Ne iş yapıyorsun?
Ha ben normalde nal burada çalışıyorum da ne iş olsa yaparım yani. Sana ne lazımdı?
Hayır, <laughs> yok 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 kardeşim. Bana bir şey lazım değil. Ama yani nalburlar demek ki epey iyi kazanıyor anladığım kadarıyla. Böyle pervasızca alışveriş yapabildiğine göre.
Kız kardeşimi dükkan sahibinin oğluyla evlendiriyorum. Ya. Aha bak bizim damat.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Damadın biraz yaşı var gibi görünüyor. Senin bacın kaç yaşında?
19. Reşit yani. Ne oldu ki sen niye sordun hayırdır?
Ya öylesine.
Geldim abi geldim. Söyle başka ne istiyorsun?
Abim benim be. Bir de bana şu oturma gruplarını göstersene damat. Hadi gel.
Malı mülkü kardeşinle takas ediyorsun ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ben sana daha ne diyeyim ben?
Abi, televizyon bakacağız mı?
Yok kardeşim. Televizyon bakmayacağız. Hatta bu dükkandan bir çöp bile bakmayacağız. Hadi hayra karşı. Diyeceğim ortada hayırlık bir durum da yok.